Dolayısıyla Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte egemenlik padişahtan, halifeden, Şeyhülislam'dan, ulemadan, tarikattan, cemaatten, toprak ağasından alınıp halka devredildi. Göklerden alınıp yeryüzüne indirildi. Mustafa Kemal Paşa'nın devriminin en görkemli, e, affedersiniz, boyutu bu boyuttur değerli arkadaşlar. Göklerden egemenliği yeryüzüne indirilmesi. Bu yolla insanlar sömürülmüştür çok uzun yıllar boyunca. Örneğin Osmanlı sultanları kendilerine ayrıca halife demişlerdir. Halife sultan, halifeliği de üstlenmişlerdir. Siyasal iktidarlarını hayali bir dinsel temelle pekiştirmek. Hatta zıllullah demişlerdir kendilerine. Oraya dek varmıştır. Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi. Doğrudan doğruya İslam dinine şirk koşarak. Halbuki peygamber bir elçiydi. Bir elçi öldükten sonra arkasından görevli bırakması söz konusu değil. Halifelik uyduruk bir kurumdu. Dolayısıyla egemenlik göklerden yeryüzüne indirilerek gerçek sahibi ulusa verildi. Egemenlik bağımsız koşulsuz milletindir söyleminin e, arkasındaki espri bu. E, aydınlanma devrimlerinin en büyüğü bu değerli arkadaşlar. Fakat Cumhuriyet düşmanı karşı devrimci odaklar daha Cumhuriyet'in kurulma süreciyle birlikte Cumhuriyet yönetimini yıkmak için devreye girdiler. Ee, daha e, Cumhuriyet bebekken yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç isyanlar başladı bildiğiniz gibi bir dizi. Ee, Şeyh Said isyanı örneğin Musul'la ilgili haklarımızı e, yitirdiğimiz İngiliz kışkırtmasıyla gerçekleşen bir isyan. Çok partili serbest seçimli düzene geçildikten sonra on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimleriyle bu kez sağ siyasal hareketler çok güçlendiler. Partiler ne yazık ki Cumhuriyete sahip çıkmadılar. Tersine Cumhuriyet'in yıkılmasını amaçlayan odakları altyapı hazırladılar, ödünler verdiler. Örneğin Menderes, Demokrat Parti'nin başbakanı hiç sıkılmadan siz isterseniz hilafeti, halifeliği bile geri getirebilirsiniz dedi. Bir şey daha söyledi hiç sıkılmadan. Odunu aday göstersem seçtiririm veya seçersiniz diye. Demokraside insanların özgür siyasal iradelerini hiçe sayan davranışlar sergilediler.